Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yaş ilerledikçe hatıraların değeri artıyor anladığım kadarıyla. Geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer demişti şair. Bu defa size iki hatıramı, birbiriyle ilintili iki hatıramı anlatmak istiyorum. iki bin on dört yılında vefat eden şair Bekir Sıtkı Erdoğan merhum. bin dokuz yüz yirmi altı doğumluydu. Demek oluyor ki seksen sekiz yaşındaydı vefat ettiğinde. iki bin on dört vefatından bir, bilemediniz iki sene kadar önce evinde etraflı bir sohbet fırsatımız oldu. Bir dostumuz eksik olmasın bizi tanıştırdı, evine götürdü. Aruz ile yazdığı ve henüz basılmamış olan şiirlerini bir defterde toplamıştı ve iki saat kadar müddetle şiirlerinden bize seçerek okudu. Bazılarında ağlıyordu, çok hisli, içten okuyordu. Ee, yani bu arada henüz basılmamış olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Basılmasını da candan arzu ediyorum doğrusu. Çünkü hakikaten çok önemli büyük şairimiz. Ee, hece vezninde de yazdığı çok meşhur şiirleri vardır galiba. En meşhuru, hani şu kara gözlüm efkarlanma gül gayrı, ibibikler öter ötmez oradayım. Mektubunda diyorsun ki gel gayrı, sütler kaymak tutar tutmaz oradayım. Dağlar taşlar bu hasretlik derdinde, sabır sebat etmez gönül yurdunda. Akşam olur tepelerin ardında, daha güneş batar batmaz oradayım. Bahar geldi, koyun kuzu koklaştı, iki aşık senelerdir bekleşti. Kara gözlüm düğün dernek yaklaştı, vatan borcu biter bitmez oradayım. Kışlada bahar şiiri. Şiir biraz daha uzundur ama bu üç kıtası beste gördüğü için belli bir yaşın üstündeki herkes tarafından en azından bir kulak aşinalığı vardır. İşte o şair. Çok içli bir insanla tanışıyorsunuz. Hatta bir vakit veya iki vakit namazı birlikte kıldık evinde. T R T'de o zamanlar devam etmekte olan programıma canlı yayın konuğu olarak davet ettim ama Hayati Bey kardeşim yüz metre ötedeki camiye bile ancak yardımla gidebiliyorum. Çok yaşlandık diyerek ve üzülerek reddetmek zorunda kalmıştı. Kendisiyle sohbetimiz sırasında Yahya Kemal Beyatlı'dan bir hatırasını nakletti. Bunu da anlatacağım ama konunun benimle ilgili bir yönü var. Biraz önce birkaç mısrağını okuduğum türkü sözü ya da Bekir Sıtkı Sez- Erdoğan merhumun, bir de Bekir Sıtkı Sezgin diye bestekar vardır da onunla karıştırıyordum neredeyse. Bekir Sıtkı Erdoğan merhumun o şiiri ile ilgili benim hatıram şu. bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde yetmiş iki yetmiş üç öğretim yılı yani. Galiba kış ayıydı tabii, kış mevsiminde. Babam T R T radyosundan, ki o zamanlar başka radyo yok zaten, bu türküyü duyunca efkarlanmış. Ben yatılı okulda talebeyim. iki yüz elli kilometre kadar uzaktayım. Aydın Nazilli'de okuyorum. Yatılı, parasız yatılı öğrenciyim. Denizli'nin Çameli kazasında babam. Aradaki mesafe bugün çok göze küçük görünür, kısa görünür ama o yıllarda ciddi bir seyahat kararına konudur gitmek isterseniz. Bunun hem zorluğu vardır, araç bulmak zordur, epey de e, önemlidir o kadar masrafı yapabilmek. yetmişli yılların şartlarını bugünkü gençliğe anlatmak tabii kolay değil. Mitolojik hikaye gibi, hikaye gibi gelecektir. Beni özlemiş babam, kara gözlüm efkarlanma gül gayri diyor ya, oradan gönlünüzde kim varsa ne varsa her şeyi ona göre anlar, yorumlarsınız. Babam da benim hasretime düşmüş. Küçük memur ve dar gelirli bir insan olan babam, gelmek için lazım gelen parayı da hazır yanında olmadığı için tedarik etmek üzere evdeki sobayı satmış. Kuzine sobayı satarak yola çıkmış. Akşam vaktinde zor bela bulduğu bir araç onu elli kilometre yakınımızdaki ancak Acıpayam'a kadar getirebilmiş. Orada gecelemek zorunda kalmış yolun devamına araç bulamadığı için. Ertesi sabah yoluna devam ederek yanıma çıktı geldi. Seneler sonra, yani bu sene, annem Allah selamet versin, kendileri için yaptığım bazı hizmet ve yardımlardan bahisle çok kendini yoruyor, üzüyorsun oğlum dediğinde gayri ihtiyari aklıma geldi. Babamın o sattığı kuzine yetmez dedim yaptıklarım. Yani, yani dedim ya, yaşlandıkça bazı hatıralar öne çıkıyor, onların değeri artıyor. Belki bizimkini de yaşlılık alameti sayınız sevgili izleyicilerimiz. Bekir Sıtkı Erdoğan merhumla ilgili hatıraya, onun anlattığı hatıraya gelince, ki ondan söz etmiştik kısaca. Yahya Kemal Beyatlı merhum İstanbul'da, Taksim'de, Park Otel'de uzun yıllar kalmış idi. Meşhur bir husustur o. Biz o zamanlar genç şairlerdik, üç arkadaştık diyor Bekir Bey, Bekir Sıtkı Bey. Ve cesaretimizi topladık. Kendisini ziyaret edelim, şiirlerimizi okuyalım.
Nasıl değerlendireceğini kendi ağzından duyma fırsatı bulalım. Böyle büyük bir üstadla, üstadımızla tanışmış da oluruz diyerek gittik otele. Bir kurnazlık yaptım, kendimi sona aldım diye anlattı. Hafif tebessüm ederek. Ee, en son ben okuyayım ki hatırında da benim şiirim kalsın diye bir numara yaptım dedi rahmetli. Öyle de yapmış fakat şöyle bir durum var. Biz lobide kendisine ulaştığımızda bir ecnebiyle Fransız bir aydın, okumuş yazmış biri olduğu belli bir Fransız ile sohbet ediyordu. Fransızca konuşuyorlardı ve ben çat pat söküyordum aralarına konuşmayı. O kimse Yahya Kemal'e şunu sormuş. Üstad, sizden sonra yetişen var mı? Yerinize çırak yetişiyor mu, var mı tarzında sormuş. O da bu suale cevap veremeden es verdiği bir anda biz intikal ettik, bize hoş geldiniz dedi, karşıladı, meramımızı anladı, okuyun bakalım dedi. Ben üçüncü olmak üzere sırayla şiirlerimizi okuduk. Hiç yorum yapmadan dinledi. Benim şiirim okunurken beğendiğini hissettim diyor Bekir Sıtkı Bey. Ve okumalarımız bittikten sonra bizi uğurlarken o Fransız'a dönerek baştaki sorusunun cevabını verir şekilde gördün mü dedi ve beni gösterdi diyor. Yani sen ne sormuştun yerine yerinize adam yetişiyor mu diye, gördün mü dedi. Bunu övünerek kaydediyorum dedi bana Bekir Sıtkı Bey. Benim, beni gösterdi, benimle övündü diyor. Buna delil istenirse yok diyor, bir delilim yok. Ancak eminim benimle övündü, beni takdir etti, okuduğum şiiri beğendi. Hatta dedi, Yahya Kemal Üstad'ın çok meşhur bir dörtlüğü vardır. Şöyle söyler, Eslaf kapıldıkça güzelden güzele, fer vermiş o neşveyle gazelden gazele. Sönmez seheri haşre kadar şiiri kadim, bir meşaledir devredilir elden ele. Eskiler aşka düştükçe gazele sarılmışlar, gazeli parlatmışlar, birbirinden güzel şiirler söylemişler. Şimdi sönmüş gibi görünen o meşale haddi zatında mahşer sabahına kadar yanacak, sönmeyecek asla, elden ele dolaşacaktır. Ehlini buldukça kabiliyetli yeni nesiller onu taşıyacaklar diyor. Bekir Sıtkı Bey işte sözün burasında bu dört mısrağı da bana dair yazdığına kesin inancım var Hayati Bey dedi.
Yine dedi, sorulursa buna delil gösterebilir misin? Hayır, gösteremem ama ben inanıyorum dedi. O hadiseden sonra çıktı çünkü bu şiir ortaya dedi. Bunu nakledebilir miyim diye sordum. Ee, kesin izin verdi. Her yerde anlatabilirsiniz, benden nakille dedi. Keşke sıhhatim el verse, ben de bizzat anlatmak isterim soranlara dedi. Nükteli bir cevabını da burada kaydetmeden geçmek istemem. Malum şiirimizde üç vezinden bahsedilir. Aruz vezni, hece vezni, serbest vezin. Aruzla artık şiir azdan az, yok değil ama iyice azalmış bulunuyor. Hece bile epey az. Artık serbest diyor herkes yazdığına filan. İşte soru da bu yani, serbest vezinle yazılmış şiirlere ne dersiniz tarzında. Bekir Sıtkı merhumun cevabı şu olmuştur. Evlat, şiir serbest vezinle de yazılabilir tabii ama gördüğüm örneklerin çoğu serbest olmaya serbest ama vezin göremedim dedi acı bir tebessüm eşliğinde. Allah kendisine gani gani rahmet etsin. Dört sene kadar önce rıhleti darı beka eden üstadı ve ondan önce bin dokuz yüz elli sekizde yüz yıl önce, altmış yıl, altmış yıl önce göçmüş olan Yahya Kemal merhumu da böylece anmış olalım istedik. Çok teşekkür ediyorum.